Hobidaşlar günaydın. Bugün e, öğlen suyuna gidiyoruz. Yemli takılacağız. Yine çaparili takılacağız. Bakacağız, Cenab-ı Rabbim ne verirse bize onu alacağız. Takipte kalın. Paylaşın, beğenin, kanalıma abone olun. Yine Badim Yener'le gidiyoruz.
Selamlar.
İnşallah iyi bir av olur bizim için. Saat şu anda on bir buçuk civarı. Saat üçe kadar bir e, deneme yapacağız. Denimiz, denizimiz sakin bugün. Bakalım ona göre bir hareket edeceğiz. Oltası suda olana rast gelsin. Arkadaşlar merhaba. Kapadokyalı Reis. Meramıza geldik. Şu anda on yedi metrelerdeyiz. Deniz biraz, hava bugün kapalı. Denizde biraz çok hafif de olsa bir dalga var. Ama dalgalı denizde balık avlamak daha güzel ama aşırısında değil tabi. O hani derler ya, yatırım tavsiyecileri yatırım tavsiyesi değildir diye. Benimki de o misal olsun. Yani avlanma tavsiyesi değildir. Dalgalı denizde av olmaz. Onu bir silin kafanızdan. Normal olacak böyle. Biz o yüzden şu anda geldik, on yedi metrelerdeyiz. Motorumuzu konumuna aldık. Teknemizin konumuna aldırdık. Bekliyoruz. Şöyle navigasyon şeyden de balık bulucudan da gösterelim. Garmin balık yazmaya başladı. Balık da yazıyor altta. Fena değil. Zaten biz burada istavritleri tutup e, yemli olarak kullanacağız. Yem olarak kullanacağız. Ondan sonra yemliye takılacağız. Gerekli e, şeyleri paylaşacağız sizlerle inşallah. Kapadokyalı Reis'i abone olup takip edelim, beğenme, beğenelim. Suda olana rast gelsin.